Yanıyorlar ama.
Yok. Sen de zaten var. Sen ikini anca ısıtıyor. <laughs>
İri hamsi arasam bulamam amına.
Ne?
Deniz anası da gitti. Deniz anası gidince şeytandaki balıklar da gitti.
Tam bütün balıklar gitti. Yağmur geliyor. Ah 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 bak kendini kolluyor, görüyor musun? Bak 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 kendi. Süper yaptı, görüyor musun seni?
Amına koyayım, bak bir sefer
Aa, geliyormuş abi. Bunu yapmak lazım. Köprüden ağır geliyor. Ağır geliyor.
Neyi açıyorsun alta doğru?
Sen bütün borcu çıkaran. Sen bütün erkeklik yapar. Aha deniz anaları geldi yere. Şeytana
Şeytan mı yapacaksın Yasin şey mi?
Yok yok.
Ha.
Açığa atanlar dikkat edin. Stoç geliyor.
Şeytan şey geliyor. Neydi lan? Cellat. Katil cellat.
Abi ben 3 metre açığa attım, ne yapayım?
Ben de çöp var. Ben de
Bana adamın oğlu çok orada geldi.
Sanki temiz oldu görüp öyle geliyor ha. Terbiyesiz ya.
yiyecek mi kalmadı? Şöyle aslında.
Ne sandın ya?
Hangi tek vuruş yaparsa gidiyor yem. İbni hayvan iri geliyor, tek vuruş yapıyor götürüyor yemi. Ya da parçalıyor ya, daha gelmiyor ona amına koyayım.
Parçalamış.
Gelmiyor daha ona. Bir kere vurup parçaladıysa daha gelmiyor ibne.
Vurduğunu görmedim, parçalamış şimdi.
Ama parçaladıysa daha gelmiyor zaten.
Kim bilir neye bakıyordun o ara?
Silikon bağlıyordum ya.
Ya. Bak tekneye vurdu birisi ha.
Kim tekneye vurdu lan onu?
Ne bileyim amına koyayım hangi mal o mesafeden vurduysa.
Demek ki buna gelen balık benden hızlı çıktı.
<laughs> Sen nesin ki diyor.
Senin gibileri kimleri atlattım ben.
Oy.
Sıslan. Parçaladı.
Salacak bu ya, çok çok. 15 herhalde. Ya 15 ya 12 13. Bakmam lazım onu.
Kim yapmış onu öyle?
Kalender için ben yapmışım bunu. Belli yani burası yeni yapmamış. Kesin var. Ama yok, çok da uzun değil ya. İdeal bir kamış boyu. Çok da uzun değil. Salla sana salla sana elini. Bundan sonra var ya bu kürek sapı gibi geliyor elime amına. Bundan sonra bu kürek sapı gibi geliyor elime amına koyayım. Oo, hayırlı işler, hayırlı işler. Bak Ömer abi anladın mı demek istediğimi? İbne her zaman çekmiyor ama maşallah seçmece çekiyor. Hani bu işte bir ibnelik var.
Öyle bir bölgeye sormak lazım.
E takım farkı canım. Kim yaptı bu takım?
Öbürünü kim yaptı?
Hangisini?
Onu.
Bunu da ben yaptım. Ama bir de alıyor.
Ya %90'ı kıraça.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
%10'u bize yeter.
Beyler gelin size sıcak bir şey girsin. Bak hava yağıyor vallahi gel.
Yağış göstermiyor ama yağmur yağıyor ama.
Evet abi. Uzakta kalmışsın.
Gel gel buraya gel Şerif gel hadi al.
Sonra siktir git diyor.
Gel içine sıcak bir şeyler girsin gel.
Abiler. Yusuf. Kadir Bey. Babacan şeker var mı senin? Bak ne
Lan lan Kadir abi şunu al lan, Kadir abi şunu al lan.
Ne?
Şunu al şunu.
her iş sevdim şekersiz insanlar ya. Tamam.
Aman akım üstünde geziyor hayvan aman akım.
Ulan koyma lan. Sen her şeyde koymuyorsun.
Tıraşa geliyorlar.
Aha kıraça kıraça kamışın ucundan belli kıraça oldu onun.
Bırak ya iyisin geri bırak.
Geri bırakmasan da geri bırakıyorum bana ne?
Para verdim oğlanı. Sen çağır gelsin. Nerede o? Emre gel kamerayı al.
Amına koydum yutmuş bir de onu.
Al bu senin. Bu da Emre'nin. Sen ne içiyorsun?
Ya kedi ulaşamadığı ciğere mundar
Kadir abi aldın mı?
Aldım.
dermiş abi, biliyor musun sen onu?
Al al. Hava soğudu alsana.
İçine sıcak diyorsun da.
Gel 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 abi, içi saçım çekilsin gelin.
Sınırsın.
Gelsene bana.
Gel abi gel. Emre kamerada yavrum.
Ona adam içecekse bile içine sıcak girsin dedikten sonra o çayı içer mi amına koyayım?
İçine sıcak.
Ama o sana geldi.
Allah hasta olursa abi.
Kadir abi aldın mı çayını?
Al lan çayını sen de.
Aldım.
Sen de içersin. Sen çay mı kahve mi?
Çay ver abi.
Çay çay. Kaç şeker?
Abi çocuk abi.
3 tane için.
Şeker 3 lira mı?
Abi zengin işi amına koyayım, bizim ağzımızın tadını bozar.
Ben de içmiyor.
Vallahi bak şeker gibi adam görüyor musun? <laughs>
Ben abi şeker kullanıyorum.
Sen zaten şeker gibisin, ne gerek var? Hadi lan çay. Mehmet gel lan.
Kadir abi. Adam gitti gitti.
Verdim verdim.
Ne bitti?
Lan al lan çayını.
Ulan iyidir abi, seni sormalı.
Geçen hafta için çok çok teşekkür ederim. Biliyordum ben giderken de biliyor musun?
Şeker gibi ne gerek var arkadaşım?
He?
Geçen hafta için çok teşekkür ederim.
Ne diyor bu ya? Şeker gibi adam. Gel lan çayını lan.
Ne yaptın, aldın mı geçen hafta akşam bir şey?
Aldım.
Adama bizi kapacak da şimdi.
Geçen hafta iyiydi be.
Abi bir taraf.
Al.
Geçen hafta var ya akşam indir bindir yaptım.
Maşallah.
Şey bitti bana. Yem bitti kıraçının kafayı kuyruğu kes yok yok tak üstünde.
Dur ben söyleyeceğim ya.
Yok 5 tane de çay.
Vallahi uzaktan mı çekiyor?
Yok abi, deneyim diye attım bunu da.
Sen ne istedin?
Altın alacağım abi.
Ha.
Kadir abi bak o çaparıyı öyle bırakma, bir daha uyarmayacağım seni.
Buradayım lan.
Lan abim oynamıyorsan eğer çek kenara, kenarda kalsın. Çaparıyı bozuyorsun, yazık günah.
Bir çay içeyim dedim sıcak sıcak daha.
Tamam sıcak sıcak içine al da onu kenara çek, ondan sonra çek.
Yok içim almıyorum, ağzım alıyor.
Yusuf ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen geldikten sonra bunlar böyle başladı zaten.
Sen yokken bunlar ses çıkmıyor ha.
Valla tek tük alınıyor abi.
Alamaya bir şey yapma. Bunlar al dersen ulan dersen.
Sabah bir salla salla da yaptı. Birkaç tane yemli aldım.
Ben hiç konuşmuyordum ben.
He.
Şimdi sen mi bozdun lan?